Murat Ağırel, paramızı su gibi içmişler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde geçmiş dönemden kalma bir skandal daha patlak verdi. İBB yönetimi el değiştirdikten sonra gördük ki belediyeye bağlı olan iştiraklerin çoğu çiftlik gibi kullanılmış ve kişiye özel para kazandırma aracına dönüştürülmüş. Bugünkü yazımın konusu Hamidiye Kaynak Suları AŞ. Hamidiye Kaynak Suları ortaklık yapısı %55.02'si İBB'ye, %44.88'i İSKİ'ye, geri kalan hisseler de İsfalt, Belbim ve İston'a ait. Yani sermayesinin tamamının doğrudan veya dolaylı olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Hamidiye Kaynak Suları Yönetim Kurulu 1 Haziran 2016 tarihinde bir karar alıyor. Yapılan açıklamada yatırım programımız kapsamında Güven Su Sanayi ve Ticaret AŞ şirketinin hisselerinin alınması planlanmaktadır. İş bu plan dahilinde Güven Su Sanayi ve Ticaret AŞ'ye ait şirket değerlemesinin yaptırılması ve hisse devri konusunda hukuki ve mali danışmanlık hizmetlerinin alınması zaruriyeti hasıl olmuştur şeklinde oy birliğiyle bu karar açıklanıyor. Hemen Güven Su firması ile ilgili bir değer tespiti yapılıyor. Tespiti yapan firma İrfan Bağımsız Denetim ve Yeminli Mali Müşavirlik adlı bir firma. Tespitin ardından şirketin değeri 7 Haziran 2016'da 75 milyon TL olarak belirleniyor. Yani o günün kuruyla 26.8 milyon dolar. 21 Haziran 2016'da da Hamidiye Su Yönetim Kurulu mevcut su kaynaklarımızdan elde ettiğimiz su miktarının tamamı üretimimizde kullanılmakta olup piyasadaki talebi karşılama noktasında kaynak suyu miktarımız yeterli gelmemektedir açıklamasını yapıyor. Bu nedenle şirketin yatırım planları dahilinde Güven Su firmasının hisselerinin satın alınması kararlaştırılıyor. Bunun üzerine Güven Su firması sahibi olan Ebubekir Kılıç ve Fatih Sultan Mehmet Kılıç'a ödeme yapılmasına ilişkin şirketi temsil etmek üzere Mehmet Ali Şeker ve Muzaffer Sarıç'ın yetkilendirilmesi kararı alınıyor. Firmanın hisselerinin tamamı da 23 Haziran 2016'da 75 milyon TL'ye devralınıyor. Her şey normal gibi değil mi? Değil. Anlatayım. Hamidiye Su Güven Su'yu devralmadan önce ne tesadüftür ki 28 Nisan 2016 tarihli Ticaret Sicil Gazetesi'ne göre Güven Su Limited şirketi bir anda AŞ oluyor. AŞ olan Güven Su 22 Haziran 2016 tarihinde de Hope 1 milyon 191 bin TL zarar açıklıyor. İBB Teftiş Kurulu ve hazırlanan rapora istinaden müfettiş bu konuda bir soruşturma yapmış ve tespitlerde bulunmuş. Devam edelim. Devir işleminden sonra Hamidiye Kaynak Suları Güven Su firmasına ait Güvenpınar markasıyla bayilere satış yapmayı bırakmış.
Değer tespit raporunda var olan makinelerin çok yüksek bedellerden gösterildiği tespit edilmiş. Öyle ki değeri yüksek gösterilen makineler devir işlemi sonrasında devre dışı kalmış. Hatta bir süre sonra satın alınan değerinin çok altında bedellerle satılmış. Örneğin 2016 yılında 1 milyon 250 bin TL'ye değer tespiti yapılan bardak makinesinin 2012 yılında 180 bin TL'ye satın alındığı ve 2018 yılında da 60 bin TL'ye satıldığı tespit edilmiş. Daha ötesi şirket envanterinde kayıtlı bazı makine ve ekipmanların çok düşük bedellerle eski sahiplerine satıldığı tespit edilmiş. Su hazırlama tesisi ve binaların yetersiz olduğu içinse yenileme maliyetine katlanıldığı, değerlemelerin yüksek bedelle yapıldığı belirlenmiş. Diğer yandan 2016 yılında 75 milyon TL'ye devralınan şirkete ait 18 adet kaynaktan günlük yalnızca 3-4 bin ton su alınabildiği, şirketin 2017 yılında 2 milyon TL, 2018 yılında 2 milyon 700 bin TL ve 2019 yılında ise 3 milyon 800 bin TL net gelir elde ettiği ve bu tutarların değer tespit raporunda yer alan yıllara göre gelir projeksiyonunda öngörülen rakamların çok altında gerçekleştiği anlaşılmış. Güvensu AŞ'nin eski sahiplerinin 23 Haziran 2016 tarihli hisse devir protokolünde yer alan rekabet yasağına rağmen Belgrad Su adında bir şirketi 5-6 milyon TL gibi düşük bir bedelle satın alıp işlettikleri de iddia edilmiş. Neyse, al gülüm ver gülüm derken müfettiş bu konuyla ilgili Hamidiye Kaynak Su Yönetimine iddialarla ilgili yazı yazıp belgeleri istemiş. Ancak şirketi bizzat Ebubekir Kılıç ve Fatih Sultan Mehmet Kılıç'ın satın aldığına dair belge bulunamamış. Bu sefer İBB müfettişi kararda ismi bulunan diğer değerlendirme firması olan Taksim Yeminli Mali Müşavirlik firmasının raporunu aramış ancak onu da bulamamış. Bu sefer Taksim adlı şirkete yazı yazılmış. Sonuç olarak Güvensu firmasının İNA analizi doğrultusunda belirlenen değeri 112.8 milyon TL olduğu cevabını almış. Gördünüz mü şimdi? Güvensu'nun değeri bir anda arttı. Bu olmaz deyip müfettiş Hamidiye firması yönetiminden yeniden değerleme isteyince gerçek ortaya çıkmış. 112.8 milyon değer biçilen şirketin gerçek değeri yanlış hesaplamalar nedeniyle 25 milyon lira olarak belirlenmiş. Öyle ki değerlemeye katılan 30 bin metrekare arazinin geçerli tapuları kayıtlardan çıkmamış. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan ön izni alınmış söz konusu alanların hukuki durumu belirsizken dikkate alınmış. Bazı makine, araç ve ekipmanlar da yüksek bedellerle değerlendirildiği, söz konusu makinelerin, araçların ve ekipmanların raporda öngörülenlerin çok altında bedellerle satıldığı anlaşılmış. Vesaire vesaire. Müfettişler yaptıkları soruşturma neticesinde kamu kaynaklarının yasa dışı aktarıldığını belirterek suç duyurusunda bulunulması gerektiği tavsiyesinde bulunmuş. Yani sonuç olarak 2016 tarihinde değeri tahminen 25 milyon TL olarak belirlenen bir su firması alavere dalavere yapılarak 75 milyon TL bedelle satın alınmış.
50 milyon TL paramız birilerinin cebine aktarılmış. Söz konusu dosyanın olduğu yerse İçişleri Bakanlığı. Henüz bir hamle yapılmıyor. Bakın bu iş bilmezlikle yanlış hesapla açıklanabilir bir durum değil. Kasıtlı olarak kamu kaynağı yasa dışı aktarılmış. Bu konuyla ilgili fikri takibi yapacağım. Murat Ağırel.